Umrumda değil hiç, inan hiç umrumda değil ki. Cümlelerimi virgüllere bağla, ben gülümsesem ses tellerim ağlarken. Gezindiğim sokaklara enkazlarım atlar, hatıralar anlam bunu ne sen ne kaldırımlar anlar. Ben öksürürüm, tüm şehirde toz bulutu kalkar.
Nefret ettim bu şehrin tüm sokaklarından. Nefret ettim, nefret ettim cümlesini nefretle söylemekten. Gidemem, umurumda değil hiç, ölsem ne fark eder, sadece karanlık olur etraf. Alışkınım, gidersem dönemem. Çok üzgünüm, yolumdan dönemem, bedel var ödemem gereken. Savaşırım, düpedüz ölemem. Benim bütün inancım bu şehri terk etmek adına. Çok istedim ama hiçbir yere gidemem. Sevenlerim arkada kalamaz, onları yalnız bırakamam biliyorum. Vicdanım beni terk edemez. Konuşup duruyorum ama hiçbir şey yapamam. Alışırız, bu beden bu sorunu çözemez. Bu beden bu sorunu çözemez. Vicdanım beni terk edemez, ama hiçbir yere gidemem. Düpedüz ölemem.
Fazla duygusalım, anlaşılır sözlerimden his. Dinlediler mi bilmem ama bakmadılar gözlerimden hiç. Çünkü risk oluşturur önceliklerin, bazen ölmek isteriz ya. Gün batar ben izlerim, kalbimdeki boşluklar bütünler denizleri ve ben pozitif hiçbir şarkı yazamam. Her zaman çok üzgünüm bir isterim de neden?
Umurumda mı sence müzik listeleri arasından çıkmalıyım bir gün sahne sislerinin. Gülümsemeler özetler mi bütün sahteliklerimi? Sen gülünce ben çıkarmam hiç sesimi ve kaybolurken hissedişim bütün güzel cümlelerimi kalbimden işlemişim. Yepyeni bir başlangıç, belki de finish. Kalbim bir müze seni sergiler için. Çok üzgünüm, yolumdan dönemem, bedel var ödemem gereken. Savaşırım, düpedüz ölemem. Benim bütün inancım bu şehri terk etmek adına.
Çok istedim ama hiçbir yere gidemem. Sevenlerim arkada kalamaz, onları yalnız bırakamam biliyorum. Vicdanım beni terk edemez. Konuşup duruyorum ama hiçbir şey yapamam. Alışırız, bu bela bu sorunu çözemez.